Benim porselen kalbim herkese duvar örmüş.
Helal helal.
Büyük bir kumar
Helal.
Geride.
ortasında gerçeğe göğüs germiş.
A'yı bırakmıyorum ben. Veya bıraktım. Oo.
Nice lan, ne oldu?
Tam ne yürüyor adam.
Yüz bin parça, hepsi çaresiz.
Sağda.
Benimle oyunlar oynadın.
Çözeceğim mi? Gelemiyorum gelemiyorum. Helal.
Ne? Ne?
Kırıldıktan sonra topladın.
Diğeri de.
Aynı olmadı.
Kanka nereden vuruyor?
Girdi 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 girdi.
Geride.
Sen hatırlamazsın, ben
Oynadı. Abi.
Abi ya.
unutmam nasıl yandım. Yüreğim kandı sana.
Oğlum kanka kanka.
Bir umut avunmaya.
Ya. Evet.
Sen hatırlamazsın, ben unutmam nasıl kıydım.
Aa helal.
Yüreğim kandı sana. Bir umut avunmaya.
Helal lan sana. Kur direkt kur. Kur Clove. Geldi Heaven Heaven helal. Dur var bir tane daha.
Oğlum oğlum kaç kere sattı? Kanka kurak.
Benim porselen kalbim
Çocuk vuramıyor lan, karışma adamın oyununa.
Pardon.
yalandan bir tenha bulmuş.
Körüm. Lan oğlum nereden öldüm? Allah Allah.
Öfke dolu
Sen ne yapıyorsun burada? Bekle. Vurur mu lan?
Az sağ çıksana. Az sağ çık oğlum.
taşıyorken bir
Bekle.
Bak baktı o çocuk da.
aşka esir olmuş.
Esene esene esene.
Yüz bin parça, hepsi sevgisiz.
Aa, çıldıracağım ya. Bana bakıyorlar abi full. İkisi sağda.
Benim porselen kalbim kendine de duvar örmüş.
Aramıyoruz.
Çürük bir köprü ortasında ruhuna veda etmiş.
Helal olsun. Abi. Ah geldi. Helal.
Yüz bin parça, hepsi çaresiz. Benimle oyunlar oynadın.
Evet.
Kırıldıktan sonra topladın. Aynı olmadı.
Helal.
Sen hatırlamazsın, Ben unutmam nasıl yandım, yüreğim kandı sana.
Beş var. Nice oğlum.
Bir umut kapılmaya.
Sağ geldi, sağ geldi.
Sen hatırlamazsın, ben unutmam nasıl kıydım, yüreğim kandı sana.
Altın geldi.
Bir umut avunmaya.
Sen de lan.
Porselen kalbim ne yapsan alınır.
Aldım kanka.
Porselen kalbim kendine de kırılır.